Gel gel Fikri. İyice suç makinesine döndün. Oğlum bu seninle on sekizinci davamız. Karımdan çok seni görüyorum ben artık ya. Bizi şebeke falan zannedecekler. Bak çok önemli bir noktadayız. Köprüden önceki son çıkış. Çok dikkatli olmamız lazım. Yani üst sınırdan yargılanırsak diğer infazlarda eklenir, en az otuz yıl içeride yatarsın oğlum.
Ben masumum.
Masum mu? Oğlum bana yalan söyleme bari ya. Güpegündüz adamı yolda gasp etmişsin.
Doğru. Ne yapacağız?
Bir dakika. Görgü tanığı da var üstüne üstlük.
Doğru. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Gel otur, gel. Gel anlatacağım. Bak o yüzden seni böyle jilet gibi giydirdim. Mahkemeye çok saygılı davranacağız, tamam mı? Ya ceza alacağımız kesin. Amacımız en alt sınırdan ceza almak ki infazdan yırtalım. Tamam mı? Unutma bak. Hakime sakın ters bir şey yapma.
Merak etme avukat bey. Hakime öyle sevdireceğim kendimi, beni nüfusuna geçirmek isteyecek.
Dikkat et de hakim bize geçirmesin. Unutma bak, en ufak bir saygısızlık yok. Aman, aman diyeyim.
İbrahim Beyciğim, hiç merak etmeyin. On dakikada biter davamız. Zaten görgü tanığımız da var. İçiniz rahat olsun.
Avukat hanım, mahkemeye falan ne gerek vardı Allah aşkına? Görgü tanığı var diyorsunuz. Gasp yapan belli, halim ortada. Yani boş işler bunlar.
Doğru söylüyorsunuz ya. Biz de zaten boşu boşuna okuduk. Hakimler boşu boşuna onca yıl emek verdi. Haklısınız. En iyisi ne yapalım? Yargı sistemini kaldıralım değil mi? İbrahim Bey, sakın hakimin karşısında böyle konuşmayın, sakın. Bakın adam çok sert biriymiş. Gerçekten adamın davalıyı da davacıyı da içeri tıktırmışlığı var. Ay lütfen vallahi haklıyken haksız duruma düşeriz. Lütfen buyurun.
Ee, kardeş be, davanı geri çeksen. Bir yanlış anlama oldu. Ben seni birine benzettim.
Evet kardeşim, evet. Sen beni birine benzettin. Şu, şu halime bak, bir güzel benzettin sen beni. Yanlış anlaşılma falan yok efendim. Ha, yanlış anlaşılma yok. Bunun hesabını vereceksin. Beş gündür gülemiyorum ben ya.
Bu ne ya? Adama baksana. Vallahi bu adam bizim piyasanın ekmeğini yermiş. Çok sert birine benziyor. Ne yapacağız?
Evet. Herkes hazırsa davayı açıyorum. Davacı İbrahim Geniş. Davalı Fikri Hırsız. Evet, bir gasp olayından mütevellit mahkememize gelmiş bulunmaktasınız. Mecidiyeköy otobüs durağında çarşamba günü saat on beş otuz beş sularında Fikri Hırsız Arkadan yaklaşmak suretiyle İbrahim Geniş'in cüzdanını gasp etmek istemiş. İbrahim Geniş farkına varınca aralarında arbede yaşanmış. Çıkar arbedede! İbrahim Bey'in iki elmacık kemiği ve burun kemiği kırılmıştır. Doğru mudur? Hı? Evet. Müşteki İbrahim Geniş avukatı Mehtap Çetin. Dinliyorum kızım.
Efendim.
Evet.
Ee, Sayın Hakim Bey.
Evet.
E, e, efendim biz e, Fikri Hırsız'dan e, şey şikayetçiyiz biz.
Evet kızım. Hı. Evet.
E, müvekkilim İbrahim Bey'i, e, kendisi İbrahim Geniş'i e, darp ve gasp etmiştir efendim.
Hı? Hı? Evet.
İbrahim Bey, e, devamlı siz anlatabilirsiniz, müsaitsiniz.
İbrahim. Kalk ayağa oğlum. Anlat bakalım o gün neler oldu, nasıl oldu? Sen olay anında neredeydin? Hiç çekinme. Ben senin baban gibiyim yavrum. Bu fikri hırsızdan da sakın korkma. Anlat çocuğum. Ne gülüyorsun oğlum? Yavrum ne gülüyorsun? Komik bir şey varsa söyle biz de gülelim. Yavrum pişmiş kelle gibi ne sırıtıyorsun? Vallahi davacı deme batarım içeri. Yakarım seni.
E, estağfurullah efendim. Bir saygısızlık etmek istememiştim. Kusura bakmayın. Aklıma bir şey geldi ona gülüyordum. Özür dilerim.
Tamam.
Evet, sizin de dediğiniz gibi hakim, e, hakim bey. E, gasp edildim. Bu adam beni güpegündüz gasp etti. Üstelik efendim kendisi burnuma vurdu.
Aa, burnuna mı vurdu?
Hı hı.
Hmm, burun da çok acır ya. Vah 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 vah. Vah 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 vah. Acıdı mı?
Ha?
Acıdı mı? Burnun acıdı mı?
A- acıdı.
Yazık bak ağlıyor ya çocuk. Tamam. Otur oğlum tamam. Evet. Fikri hırsız. Ne diyeceksin?
Allah yardımcımız olsun.
Ne ne ne?
Sakın gülme, sakın gülme. Sırat Köprüsü'ndeyiz. Şu anda aklına başka bir şeyler getir.
Ee, efendim, benim mahkemeye saygım sonsuz. Ama bir yanlış anlama var.
Ne gibi? Dinliyorum. Bir dakika. Bir dakika. Ah. Ah. Ah.
Evet oğlum.
Ölmüş babaannem, ölmüş babaannem, ölmüş babaannem. Ee, efendim şöyle ki, ben İbrahim Bey'i bir arkadaşıma benzettim.
Evet. Arkadaşına benzettim. Evet, evet, dinliyorum.
Evet efendim. Şöyle ki, e, ona arkadan yaklaştım ve olaylar istenmeyen bir noktaya geldi.
Bir dakika, bir dakika şimdi. Bir dakika dur, kalk bakayım. Şimdi sen adama arkadan yaklaşıp cüzdanını çekerken adam fark edip aa hırsız diye bağırdığında da anlamadı. Doğru mu? Doğru anladım değil mi? Sonra adam canaliyle sana aa diye karşılık verince de anlamadı. Doğru mu? Adamı pataküte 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 döverken de anlamadı. Ulan her şeyi geçtim. Sen bu adamın cüzdanını niye geri vermedin? Ya niye geri vermedin adamın cüzdanını? Niye? Ne gülüyorsun oğlum? Niye gülüyorsun? Niye gülüyor bu?
Efendim gülmüyor çünkü şu anda müvekkilim kendisi ağlıyor efendim. Çok...
Allah benim belamı versin.
Tamam sessizlik. Avukat bey. Evet. Siz ne diyorsunuz bu duruma? Nasıl savunacaksınız bu adamı? Suçlu ki konuşmuyor. Bu suçlu belli bu. Bu suçlu.
Efendim savunmamız şimdi... <laughs> Yani bizim savunmamız...
İyi misin yavrum?
Efendim savunmamız... Evet. Savunamıyorum. Ben şu an savunamayacağım.
Nasıl? Savunmuyor musun? Suçu kabul ediyorsunuz yani, doğru mu?
Yok, yok, hayır da kusura bakmayın şu an savunamıyorum.
O zaman savunsana hala suçu kabul etmiyorsan. Gerçi ne? Ben de konuşuyorum. Neyi savunacaksın? Şu adamın haline bak. Yavrum, İbrahim yaklaş yanıma. Yanıma yaklaş.
Efendim?
Gel oğlum buraya. Yaklaş biraz. Oğlum gel. Bu yüzündeki izler için bir darp raporu aldın değil mi oğlum? Aldın mı oğlum? Yaklaş bakayım. Biraz gel. Oo, çok kötü olmuş ya. Ay şuna bak. Sanki kedi tırmalamış gibi bu. Hani olur ya mahallede böyle arsız kediler olur. Bir sevmeye çalışacak. Ay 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 yapar ya. Bilirsiniz onlar her mahallede vardır. Geçerken böyle iki seveyim dersin diye. Onlar gibi olmuş.
Ne oldu avukat hanım? Neye gülüyorsunuz?
Ay, ay, Hakim Beyciğim, ay kus... Kusura bakmayın, şey oldu biraz.
Ne oldu?
Siz öyle deyince benim de aklıma böyle komikli bir kedi videosu geldi. <laughs> Ondan sonra kusura bakmayın.
Öyle mi? Neymiş bu video? Biz de bakalım. Biz de gülelim. Göster bakayım neymiş o video?
Ee, şey efendim, hemen ben tabii size, size de izleteyim.
Getir bakayım. Siz niye gülüyorsunuz lan? Şşt! Siz videoyu izlemediniz. Hayırdır, siz niye gülüyorsunuz?
Şimdi efendim ben aslında e, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi durum ortada. E bizim görgü tanığımız da var. Acaba diyorum daha fazla uzatmadan görgü tanığını mı çağırsak?
Olur, oturun.
Teşekkür ederim.
Mübaşir! Mesut Mutlu'yu gönder. Gel oğlum. Gel, yaklaş. Yaklaş biraz. Tamam. Mesut Mutlu. Olay anında neredeydin? Nasıl oldu olay? Sen olayı nereden gördün? Her şeyi bir bir anlat yavrum. Seni dinliyorum. Evet. Mesut. Mesut Mutlu. Seni dinliyorum oğlum. Mesut konuşmayacak mısın yavrum? Dilim mi tutuldu Mesut? Mesut! Seni dinliyoruz oğlum.
Efendim, olay günü...
Evet. Olay günü.
Olay günü...
Yavrum olay günü.
Ben, ben unuttum.
Nasıl? Allah Allah, bak ifadeni vermişsin, yazmışlar buraya. Ee, Fikri İbrahim'i sıkıştırmış. İbrahim ah yapma. Lütfen yapma dur. Dokunma bana ah. Ah canımı acıtıyorsun ah demiş.
Ya hadi be!
Ne gülüyorsunuz lan?
Efendim, gerçekten çok özür dilerim ama şimdi siz böyle anlatınca soygun gibi değil de çok ya, ne bileyim cilveleşme gibi olacak.
Eğer, eğer sen, sen bana onun gibi dediysen zaten soy beni, soy.
Ya niye gülüyorsunuz? Mahkeme burası, mahkeme! Hey! Efendiler!
Ya ben, ben şikayetten vazgeçtim. Tamam yok yok tamam tamam.
Oh.
Tamam valla vazgeçtim. Bitti ben ya ben bitti.
Tamam, o zaman dosya kapandı demektir.
İbrahim ya vallahi iyi ki seni soymuşum. <laughs> Yoksa nerede eğlenecektik bu kadar?
Ya helal hoş olsun çaldığı para güle güle harca kardeşim.
Efendim, davadan vazgeçtiğine göre dosya kapandı demektir. Vallahi yoruldum ha.
Vallahi ben de yemin ediyorum gül gül gül. Damak mamak kalmadı. Ay biraz dinlenmem lazım.
Hepiniz dinleneceksiniz, merak etmeyin. Karar! Mahkemenin görevini yapmasını engellemekten, mahkemeyi gereksiz yere meşgul etmekten, mahkemeye saygısızlıktan hepinize birer buçuk yıl hapis cezası veriyorum. Dava kapanmıştır. Ne oldu? Niye gülmüyorsunuz? He? Ha ha ha! Ha ha ha! İşte devletin gülen yüzü.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.